Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, seçime doğru Ethem Ersen'le seçime doğru programımızın on sekizincisini değişik bir yerde yapıyoruz. Artık stüdyodan çıktık, sahadayız, alandayız. Biliyorsunuz seçime on altı gün kaldı. Partilerin özellikle ayın on sekizine kadar e, Dalaman yukarı köyler, bizim dağ köyleri olarak nitelendirdiğimiz dağ köylerindeki iftarla birlikte çalışmaları, seçim çalışmaları devam ediyor. Allah kolaylık versin çünkü hem oruç tutup hem de akşama kadar vatandaşın yanına gidip derdini anlatıp oy isteyip akşam da bu iftar sofraları falan tabii e, insanlar için zor, siyasiler için zor, e, meclis üyeleri için zor. E, muhtarlar da keza o şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. Şu anda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, biliyorsunuz ayın on sekizine kadar günde iki ya da üç köyde eş zamanlı olarak düzenlediği iftar toplantılarında Kızılkaya ve Kayadibi etabına gidiyoruz. Kızılkaya'da benim arsa var. Dedim köylülerimin yanına varayım bir. Bu vesileyle hem onlarla birlikte olalım. Hem de bir iftara katılalım. Bir seçimin bir ambiyansını alalım. Köylerdeki ambiyansı alalım. Ee, aslında bunu birazdan indikten sonra anlatmak isterdim ama biliyorsunuz dağ köylerinde özellikle son yıllarda Dalaman'daki nüfus artışının daha altında bir nüfus artışı var. Yani Dalaman'ın biliyorsunuz TÜİK sağ olsun, e, Türkiye'nin en büyük yalancısı TÜİK. Dalaman nüfusunu kırk dokuz bin sıfır kırk dörtte bıraktı, elli bin yapmadı. elli bin yapmadığı için de biz hala daha on üç tane meclis üyesiyle devam ediyoruz. Halbuki nüfusa baktığınız zaman, yani toplanan çöpten bile baktığınız zaman Dalaman nüfusu aslında elli bini çoktan geçti. Ee, bu akşam e, biraz şeyde çalışacağım. E, bir bölü bin Nazım Revize İmar Planı, bir bölü bin Revize İmar Planı Büyükşehir Belediyesi'nce onaylandı. Onunla ilgili plan notlarım var. Onları da size anlatacağım. Biraz ayrıntıları aldım. Ee, dün akşam yapmak istemedim. Yani ayrıntılarla beraber size anlatmak istedim. Şu anda e, Karacaağaç'a doğru girmek üzereyiz. Kaya dibine gideceğiz. Kızılkaya'ya gideceğiz. Ee, dediğim gibi e, nüfus artışı köylerde eskisi gibi yok. Ee, özellikle mesela biz inciri falan değerlendiremediğimiz için, yeterince zeytin üretimini yapmadığımız için, tarımsal ürünlerin e, eskisi gibi değer olmadığı için e, gençler tabii göç ediyorlar. Özellikle bu Sabunlu tarafı, e, Kavacık tarafı, Çöğmen tarafı, Göcek'teki e, özellikle tekne sektörüyle, yat sektörüyle ilgili işlere giriyorlar. Oradan ekmeklerini kazanıyorlar. E, Dalaman köylerinin geçim kaynakları son derece sınırlı. Biliyorsunuz eskiden bir krom madeni vardı. Krom madeni önemli e, bir geçim kaynağıydı. Oradan bir sürü me-, e, emekli insan var. Hakeza ormancılık belli bir e, gelir kaynağıydı. E, bu gelir kaynaklarının üzerine çok fazla eklenmediği için oradaki nüfus artışı oldukça az. E, fakat geçen programlarından birinde de bahsetmiştim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üç bin beş yüz civarında geçtiğimiz seçim oy atma, oy fark etmesi, yani fark atmasının en büyük sebeplerinden biri kırsaldan gelen oylardı. Yani Ankara desteği, işte devlet desteği, AK Partili biri olsun desteğiydi. Fakat bu dönem e, Yukarıdaki köylerde AK Parti'ye bu desteği fazla göremiyoruz. Bunun sebeplerinden birisi yukarıdan kaynaklanıyor. Yani on bin lira emekli maaşıyla vatandaşta merkezi hükümete karşı bir isyan söz konusu, bir sıkıntı söz konusu. İşte e, mevcut belediye başkanının e, yaklaşık beş yıl boyunca köylerde yeterli çalışma yapmaması, insanların elini sıkmaması, köyleri çok ziyaret etmemesi gibi sitemler duyuyoruz. Ve bu sebeple tabii özellikle Cumhuriyet Halk Partisi en başat parti olmak üzere iktidara, yani yerel iktidara en namzet parti olmak itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi adayının e, bu seçim sürecinde köylere fazlasıyla önem verdiğini görüyoruz. İşte bu önem vermelerden bir tanesi de bu. Yani e, biliyorsunuz e, kıt kaynaklarla e, günde iki tane, üç tane iftar yemeği vermek de oldukça zor. E, geçen gün bu iftar yemekleri aklıma gelince Muhammed Şaşmaz'ın kulakları çınlasın, onu hatırladım. Ramazan bayramında e, Sayın Muhammed Şaşmaz eş zamanlı olarak üç ya da dört yerde, beş yerde bazen eş zamanda ortalama iki yüz ellişer üç yüzer kişiye iftar yemeği veriyordu. Yani belediyenin imkanlarla bunu yapabiliyordu. Şimdi bakıyorsunuz başkan diyor ya dört yüz yirmi milyon bütçemiz var. Yani bu bütçeye rağmen buralarda yani Ramazan boyunca her gün, yani sadece seçim yılında değil her zaman iftar yemeği vermesi gerekiyordu. Vermedi. E, demek ki isteyince oluyormuş. E, Sayın Şaşmaz'dan da Allah razı olsun. Burada yeri gelmişken bütün bu iftarları görüntülemiş, haber yapmış birisi olarak da, belgelemiş birisi olarak da e, bunu buradan ifade edeyim. Şimdi e, kaya dibine doğru gidiyoruz. Kayadibi Dalaman'ın en güzel köylerinden bir tanesi. Özellikle bir kayanın dibinde olduğu için kaya dibi derler. E, bu kaya dibinde şöyle bir özellik vardır. E, baharda gittiğiniz zaman kaya dibindeki çimenlerin rengi bile kendine özgüdür yani. O özellikle magnezyum yüklü e, kayanın verdiği ısıyla beraber oradaki çimenlerin e, coğrafi olarak rengi de kendine özgü çok orijinal bir yeşili vardır. E, buraları biliyorsunuz e, özellikle pandemi sonrası Dalaman ve bölgesinin cazibe merkezi olması dolayısıyla buralarda artık arsa bile kalmadı. Neredeyse yani e, Türkiye'nin değişik vilayetlerinden insanlar buralarda kendilerine yer aldılar. Bu süreci hep beraber takip ediyoruz. Biraz sonra eğer ışık düzeni müsait olursa e, iftar yapacağımız e, yere doğru ulaşacağız. Şu anda yanımda bir meclis üyesi var. E, o meclis üyesiyle beraber gidiyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden de herhangi bir şekilde bir davet gelirse, davet gelmese de ben onların bir iftarına katılmayı düşünüyorum. Yani hangi parti nerede iftar verirse ona katılmayı düşünüyorum. Ee, az sonra birlikte olacağız. Şimdi yoldayız. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, şu anda yemeğin yapılacağı yere geldik. Ee, kaya dibindeki okulun olduğu yer. Çok amaçlı burada bir yer yapıldı biliyorsunuz, üstü kapalı. Henüz kenarları kapatılmadı. Geçen e, günlerde Sayın Ali Mahir Başarı'nın ziyaret ettiği yer burası. Ee, yemek burada yapılıyormuş. Burada yapılıp kaya dibine gidecek yemek. Ee, pardon, Kızılkaya'ya gidecek.
Yemekler hazırlanıyor, görüyorsunuz. Bazı meclis üyeleri de burada. Meclis üyeleri, partinin önünde gelen insanlar da burada. Merhaba. Bu seçim döneminde köylerde fazla gezildiğini, fazla program yapıldığını anlatmıştım. Tabii bunun sebepleri var. Dediğim gibi yani kırsalda özellikle AK Parti'nin aldığı oylar önemli ölçüde aşındığı için Cumhuriyet Halk Partisi buna çok yükleniyor. Şimdi baktığınız zaman aslında siyasi partilerin profilleri açısından köy seçmeni e, önemli tabii ama yani biz bunları anlatırız derdimizi, e, bu işi çözeriz deniyor ama aslında özellikle sosyal medya kullanımının artmasından dolayı sosyal medya kullanımı yani bu bugün artık köylerdeki insanlar bile özellikle internet erişiminin artmasından dolayı artık şehirden de ilçeden de haberler oluyor. Her şeyden haberler oluyor. Bu çok önemli tabii. Yani artık hani deyim yerindeyse yani köylüleri kandırmak, artık belli bazı şeyler söyleyip de onları ikna etmek çok zor. Dalaman köylerine, özellikle dağ köylerine baktığımız zaman bizim burada tabii en önemli şey yani büyük şehir katkısının beklenmesi olabilir. Yani seçimde belirleyici olan büyük şehir katkısı olabilir. Yani Ankara katkısını beş sene denedi Dalaman. Ama büyük şehrin özellikle kırsallarda yol yapımı, işte merkez yapımı, büz ihtiyacı, ne bileyim bunun gibi ihtiyaçlardan dolayı büyükşehirin tercih edilmesi ihtimali var. Büyükşehir'i de büyük ihtimalle yani Muğla'da da büyükşehir yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak beklendiği için bu süreç bu şekilde değişebilir. Bunu da beklemek lazım. Ee, onun için Sezer Durmuş yani Cumhuriyet Halk Partisi örgütlü parti tabii. Bu örgütlü parti buralarda önemsiyor bu işi. Örgütlü parti derken tabii yani bu organizasyonları yapmak, e, efendim günde iki tane yerde iftar yemeği vermek falan bunlar kolay işler değil tabii. Bunlar insan isteyen şeyler. Ben daha önceki yayınlarımda da belirtmiştim. Eğer e, örgütlü bir partiyseniz seçim çalışmaları sizin için daha kolay. Şimdi teşkilat lazım, örgüt lazım, genç insanlar lazım. İşte e, otobüsü sürecek, minibüsü sürecek insan lazım, broşür dağıtacak insan lazım. Yani bu çok önemli tabii. Bunu kim yapabilir? Özellikle Dalaman gibi ilçelerde e, ya Cumhuriyet Halk Partisi ya da Milliyetçi Hareket Partisi bunu yapabilir. Bu çok önemli tabii. Örgüt şart. Örgütün dışında bir partide mücadele ediyorsanız hem ekonomik olarak güçlü olmanız lazım hem de hakikaten para harcamanız lazım yani. Örgütlü partilerde böyle bir sorun yok. Dalaman'da Kızılkaya, Kayadibi bu köyler yaklaşık on dokuz yirmi kilometre içerisinde köyler. Bu köyler tabii yani şehirle fazla iç içe girmiş vaziyette. Mesela şu anda bulunduğumuz Kayadibi köyünde e, zeytinyağı fabrikası var. Özellikle zeytin üretimi açısından burası çok güzel. Bu arada tabii şu gün batımını da izleyelim. Kayadibi'nde. Yeşillik dediğim, az önce gelirken söylediğim gibi Kayadibi'nin kendine özgü bir yeşilliği var. Bir yeşili var.
Yani Dalaman'da e, özellikle dağ köyleri, e, bu yakın köyler son yıllardaki Dalaman'ın cazibe merkezi olmasından dolayı önemli ölçüde e, yabancı yatırımcıların, yani yabancı dediğimiz e, Türkiye'nin değişik vilayetlerden gelen insanların da önemli bir yatırım alanı oldu. E, giderek bunların değeri de artıyor. Yani toprak almak hakikaten en güzel yatırım, en büyük yatırım toprak almak. Ee, yavaş yavaş insanlar geliyor. Ben size bu yani bu gezinin sebebi bir siyasi partinin herhangi bir şekilde propagandasını yapmak değil. Seçim dolayısıyla özellikle iftar yemeklerinin nasıl bir ambiyansa sahip olduğunu anlatmak için yaptım. Ee, dediğim gibi AK Parti'nin de bir yemeğine katılacağız inşallah.
Allahümme amin, la ilahe illallah. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamah ve salatin gaime. Ati seyyidina Muhammedin el vesilete vel fazilete ve dereceti rafiyeten aliye. İlahi ve ba'assu makamen mahmuden illezi vaadteh inneke la tuhliful mi'at velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz. Ey nimetleriyle bizi besleyen, türlü nimetleriyle soframızı süsleyen Ulu Allah'ım, Zat-ı uluhiyetine hamdü sena ediyor, Habibine selatu selam gönderiyoruz, sen kabul eyle. Ya Rabbi, ihsan ettiğin yemekleri yedik, şükretmek için huzuruna geldik, makbul eyle. Soframızı kuranların, yemeğimizi yapanların gönüllerini kederlerden, vücutlarını dertlerden hıfzeyle ya Rabbi.
Şu nimetleri çalışıp kazananları, bu uğurda ter dökerek yorulanları affı marifet eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul, amellerimizi makbul eyle. Nimeti celilullah, bereketü halilullah, şefaat et ya Resulallah. Yiyenlere afiyet, ölmüşlerimize rahmet, kalanlara sıhhat ve afiyet, soframıza bereket. Bu merasimin hayırlara vesile olması niyetiyle tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Mutluluk ve onur duydum. İnşallah önümüzdeki dönemde yine sizlerle beraber aynı bu alanda, bu mahallemizde sizlerle beraber olacağız. Hepinize katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, YouTube Dalaman T V takipçileri, seçime doğru programımızın on sekizincisini Kızılkaya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu iftar yemeğinde anlattık. Bu ambiyansı, köylerdeki seçim çalışmalarıyla ilgili ambiyansı, biraz Ramazan ambiyansını, biraz işte halkın bir araya gelmesini, bir seçim sürecini, biraz da köylerdeki durumu, özellikle yakın köylerdeki durumu sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda e, camiyi görüyorsunuz. E, burası bir kamu yatırımı olarak yapılmış çok amaçlı bir salon. Daha önce aşağı tarafta bu tür faaliyetler yapılıyordu. Eskiden bu şu anki gördüğümüz tesisin e, olduğu yerde okul vardı. E, yemek oldukça kalabalıktı. Hatta e, düşünülenden fazla kalabalık olmalı ki bir kısım insanlar ayakta kaldı. E, sandalye masa yetmedi de diyebilirim. Tabii bunlar planlama işi olabilir. Güneş batışını izliyorsunuz. E, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de bir e, başat partilerden Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de bir iftarına katılmak istiyorum. Hayırlısıyla bir şey çıkmazsa. E, efendim hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.